Yılın son yargı bölümüyle ve haliyle son analiziyle karşınızdayız. Özellikle karakter çatışmasına dair birçok sahneyi konu alan 77. bölüm final sahnesiyle akıllarda büyük bir soru işareti bıraktı. Vurulan iki memur kim? Efe Savcı ve Metin Amir'in sahnesinde gözlerden kaçan detay ne? Mesleki tehlike yaşayan Ilgaz Savcı'yı bir yandan da bekleyen sürpriz gelişmeyi ve yargının yılbaşı arasıyla birlikte kaç hafta yayınlanmayacağını açıklayacağımız analiz videomuz sizlerle. Aykut Öngermi'ye ve örgütün diğer ortaklarına düzenlenen operasyon nihai hedefine her ne kadar ulaşsa da henüz örgütün tamamı ele geçirilemedi. Kadir Adarlı hala serbest. Üstüne iki yaralı çıktı. Gizemini koruyan iki memur olayına gelmeden önce Kadir Adarlı'nın gizliden yürütülen ve bir anda yapılan baskından nasıl haberdar olduğunu ve ne ara kaçtığını konuşalım. Kadir Adarlı Yekta'nın ofisini ziyaret ettiği sırada dinleme cihazı yerleştirdi. Yekta sonradan ofise gittiği için Kadir'in rahatlıkla cihaz yerleştirecek kadar vakti vardı ve bence yerleştirdi de. Böylelikle Kadir Yekta ile Özge'nin konuşmalarını, yani kendisi hakkındaki tüm araştırma sürecini duyabildi. Ben yeni bölümde flashback yapılarak Kadir'in dinleme cihazı yerleştirdiğini, bu sayede operasyonun yapılacağını tahmin ettiğini ve sonucunda da kaçtığını izleyeceğimizi düşünüyorum.
Kayıtçı var mı, böcek var mı diye baktım.
Çünkü öteki türlü çok anlamlı bir senaryo ortaya çıkmaz. Kadir bir anda ofise gitti, kendi kendine pimini çekti ve dedi ki benim yakınlarım var. Yekta da bu bombayı aldı, kolaylıkla patlattı. Bu kadar düz bir mantıkla gidilirse Kadir'in hiçbir kârı olmaz. Hatta durduk yere zarara girdiğini izlemiş oluruz. Kadir ayarındaki bir adamın bu kadar basit bir hata yapacağını zannetmiyorum. Vurulan iki memur kim? Telsizle haber gelmeden önce Efe Savcı ile Metin Amir'i yan yana gördük. Elbette ki hepimizin aklına bu iki memurun vurulacağı geldi fakat şu detay gözlerden kaçtı. Metin Amir ile Efe Savcı yan yana silahlı çatışmaya girerken işte burada gördüğünüz gibi onların yanında iki polis memuru daha var. Bu durumda ihtimaller Efe ve Metin ile beraber diğer iki memuru da içine alıyor ve 4 kişiden ikisinin vurulduğunu bizlere sunuyor. Peki hangi iki memur vuruldu? Benim şahsi görüşüm Metin Amir'in asla bu olayda vurulmayacağı yönde. Çünkü Metin Amir'in buna benzer senaryolarını izledik. Bir kez daha onun hastanedeki ölüm kalım mücadelesini ve Kaya ailesinin telaşını görmeyeceğimizi düşünüyorum. Fakat diğer bir yanda yepyeni bir maden var. İlk bölümlerde çoğunluk ona pek ısınmadı, hep bir şüphe duyuldu, sonradan alışılmaya başlandı ve özellikle Tuğçe ile aşk senaryosu ortaya çıkınca gittikçe sevilmeye başladı. Evet, Efe Savcı. Bence kesinlikle vurulan memurlardan biri Efe olacak. Efe için herkes el ele verecek. Özellikle ona karşı biraz kırgın olan Tuğçe bu olaydan sonra tamamen sinirini unutacak. Tuğçe ile Efe'nin bağı vurulmadan sonra daha da güçlü olacak. Aynı zamanda Tuğçe'nin Efe Savcı için duygusallığı en uçta yaşaması ister istemez herkese aşkını belli ettirecek. İkinci vurulan memurun da henüz adını bilmediğimiz bu iki memurdan birinin olacağını düşünüyorum. Şimdi de Savcı Ilgaz Kaya'ya gelelim. Pardon, Başsavcı Ilgaz Kaya'ya gelelim. Her afetin ardından tohum filizlemeyi çok iyi başaran yargı senaryosu savcılık mesleği tehdit altına giren Ilgaz'ı Başsavcı Ilgaz yapacak. Hatırlarsınız ki ikinci sezonun başından beri gündemde olan ama şimdi işlenen başsavcı konumu Ilgaz Kaya'ya çok yakışacak.
Hadi hayırlı olsun.
Nadide vermiş olduğu kararların cezasını çekecek ve Kadir Adarlı ile birlikte senaryosu çok yakında sona erecek.
<laughs>
Peki bu güzel gelişmeleri ne zaman izleyeceğiz? Yargı yılbaşı arası nedeniyle tam 2 hafta boyunca yayınlanmayacak. 2024'ün ilk yeni bölüm tarihi 14 Ocak Pazar olacak. Önümüzdeki bölüm biraz uzak olsa da heyecanla bekliyoruz. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.